Türkiye koronavirüs mücadelesiyle en kapsamlı denetimini gerçekleştiriyor. Peki Bursalı vatandaşlar kurallara uyuyor mu?
Kıymetli vatandaşlarımız, salgınla mücadelede maske ve mesafe kurallarına uyma konusunda çok dikkatli olmalıyız. Saygıdeğer hemşerilerimiz, sonbahara girdik, kış yaklaşıyor. Özellikle tüm kapalı yerlerde ve yoğunluğun arttığı alanlarda fiziki mesafe kuralı noktasında daha dikkatli olmalıyız. Salgında hepimiz birbirimize karşı sorumluyuz. Çok dikkatli olmalıyız.
Hijyen, maske, mesafe. Üçü vazgeçilmezimizdir.
Uymaya gayret ediyoruz. Yeterli de bu sosyal mesafe konusunda daha iyi olursa daha iyi olur. Çünkü otobüsler dolu, metrolar dolu. Orada sosyal mesafeye dikkat edemiyoruz. Sefer sayıları artırılırsa, buna göre çalışma saatleri, mesai saatleri ayarlanırsa daha hoş, daha güzel olur.
Her şeye dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü mezarlıkta çalıştığım için cenaze yıkımını orada çok biliyorum.
Çok şükür uyuyoruz. Keşke herkes sosyal mesafeye dikkat etse hiçbir hastalık kalmaz. Yeterlidir. Biraz milletimiz de bir şey ve destek verse, birbirlerinin mesafeleri koruyabilse hiçbir şey kalmaz Allah'ın izniyle. Ama ne yazık ki kimse uygulamıyor fazla.
Evet, uyuyoruz. Her şeye dikkat ediyoruz. Kendimize daha çok dikkat ediyoruz. Denetimler yeterli değil bence.
Adam söylüyor diyor saat 8'den sonra dışarı çıkmak yasak.
Yeterli bulmuyorum. Maskeler takılmıyor. Otobüsler böyle tıklım tıklım, minibüsler tıklım tıklım. Hiç insanlar dikkat etmiyor. Sosyal mesafe yok.